Çıkarma ikili arkadaşlar birlikteyiz. Hemen bakalım arkadaşlar. Burada işte paşa gibi duruyor. üç eksi iki bir. Arkadaşlar bunu her yere yazacağım. İhtiyacım olduğunda kullanacağım. Size alıştırmaya çalışıyorum. Sakın bana gülmeyin. Bazen gülüyorsunuz biliyorum. Canlı derslerde de yakalıyorum. üç eksi iki eşittir bir arkadaşlar. Tamam, üçten iki çıkınca bir kalır. Bunun neden önemli olduğunu anlayacağız. Tabii ki her zaman hata yapıp bunu kullanacak değilsiniz ama çok basit hatalar yapıyorsunuz. Bunu engellemek için ben buradaki slaytıma, görselime bunu ekliyorum. Şimdi çocuklar yandaki örneğe bakarsak tabii ki çok basit. Eksilen yok. Çıkanı vermiş, farkı vermiş. Ben eksileni bulmak için ne yapıyordum? Ben işte bunları sevmiyorum. Biriyle birini toplayacak mıydım, çıkaracak mıydım? Ezber yok. Çünkü kafanız karışıyor sonra. En güzeli bakın tıt tıt tıt. Bana neyi vermemiş çocuklar? Bakın bunun mantığı buradan gelir. üçü vermemiş. Ben biri ve ikiyi kullanarak çocuklar üçü nasıl elde ederim? Tabii ki ikisini toplarım. İşte temel mantık buradan gelir. İleride sorular biraz daha karışacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Çok sağlam bir formüldür arkadaşlar bu. Ben buna formül diyorum. üçten ikiyi çıkarırım, bir kalır. Hiçbir zaman hata yaptırmaz. Şimdi çocuklar burada tabii ki eksileni bulmak için ne yapacağım? iki yüz kırk üç ile yüz seksen ikiyi toplayacağım. E şimdi toplama yaparken alt alta toplarım değil mi arkadaşlar? Hadi şuraya toplayayım. Üste de orada toplarım. Haydi toplayalım, ne fark eder? iki üç daha beş. Fark eder mi? Hayatta fark etmez. Elde yok. dört sekiz daha on iki. on ikinin ikisi elde var. bir. iki bir daha üç. Bir de elde dört. Arkadaşlar demek ki buradaki eksilerin bak zaten kendi yerine de yazdım. Şu karesini de çizeyim şöyle. Hoppa, tamam. dört yüz yirmi beşmiş arkadaşlar. Hadi sağlamasını yapalım. beşten üç çıktı iki. Doğru mu? ikiden dört çıkmaz. on ikiden onlu kaldı. Bir onlu kaldı. on ikiden dört çıktı sekiz. üç kaldı. üçten iki çıktı bir. İşte bitti arkadaşlar. Hemen diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. <clears throat> Bu sefer arkadaşlar bize neyi vermemiş? ikiyi vermemiş. Yani çıkanı vermemiş. Ben üçü ve biri kullanarak ikiyi nasıl bulurum? üç ile biri toplayacak mıyım? Bilmem ne yapacağım. Tabii ki üçten biri çıkacağım. İşte bu işe yarar arkadaşlar. Tabii ileride sorular tekrar söylüyorum zorlaşacak. O zaman yine kullanacağız. Demek ki ben üçten biri çıkarırsam ikiyi bulurum. Yani dört yüz elli yediden yüz seksen dokuzu çıkarırsam, yormayın beni siz çıkarın diyeceğim ama çıkarmayacaksınız biliyorum. Şuraya yapayım. Ya bunu da yapmayayım canım artık. Siz bunu yapın, yorumlara yazın olur mu? Yormayın beni. Böyle düz çıkarma işlemlerini sevmiyorum. Hah, işte böyle soru dediğim böyle olur. Hadi bakalım sen kendi sorunun cevabını bul. D artı E artı F'yi bul da yorumlara yaz. Sıra sendekiyle görüşmek üzere. Bay bay.